Önce model çizildikten sonra ipe dizilir arkadaşlar. İplerimiz de bunlar. Kırmızı boncuk ağırlıklıysa kırmızı ip. Yeşil ağırlıklıysa yeşil ip. Burada boncuklarımız var. Cezaevinden kalan boncuklarımız. Ne olur ne olmaz düşüncesiyle bunları aldık getirdik. Böyle eldivenlerimiz var arkadaşlar. Yine bunlar da anahtarlıktır. Bu modellerden de yapılabilir. Yani bir sürü çeşit yapılabilir yani. Şimdi ben elimde olanlarla yetiniyorum. Göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Onları bir bir göstereceğiz. Alabilirsin yerine. Bundan başlayabiliriz arkadaşlar. Bu terliğimiz 89-90 yılında yaptım ben bunu. Ablama yapmıştım. Ki uzun zaman kullandı. Üstü boncuktur. Altı satın alma plastiktir. Zaten el dikişinde